Merhaba arkadaşlar, yeni bir zorunluluk daha geldi. İçişleri Bakanlığı seksen bir ile duyurdu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Aşısız yolcular şehirler arası tren seyahatlerinde P C R testi sonucuna ibraz edecek. Şehirler arası tren yolculuklarında on sekiz yaş üzeri yolcuların aşı olduklarını H E S uygulamasından belgeleyecek, aşılanmamış ve hastalık geçirmemiş yolcuların ise kırk sekiz saat öncesinde yaptırılan negatif bir P C R test sonuçlarına ibraz ederek seyahat edilebilecek. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalar bu şekilde. Bir diğer açıklama ise yapılan açıklamada şehirler arası tren yolculuğu ile ilgili olarak iki yaş altı bebek yolcular için H E S kodu gerekmiyor, ancak on sekiz yaş altı yolcular ise H E S koduyla biletlerini alabilecek. Yani on sekiz yaş altındaki kardeşlerimiz, e, H E S koduyla yolculuklarını yapabilecek. on sekiz yaş üzeri yolcular biletlerini H E S koduyla satın alacak ve trene binerken aşılı olanlar ve hastalığı geçirecek, geçirerek bağışıklık kazanan yolcular yapılan durumların H E S uygulamasından belgelerek aşılanmamış ve hastalık geçirmemiş yolcular ise azami olarak kırk sekiz saat öncesinde yaptırılan P C R test sonuçlarını ibraz etmek suretiyle seyahat edebilecek. Eğer ki hastalığı geçirmediyseniz P C R testi yaptırmak zorundasınız. Ancak geçirdiyseniz koronavirüs hastalığı sonrası bilimsel olarak bağışık kabul edilen süreye göre, e, siz H E S uygulaması ile seyahat edebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.